Merhaba arkadaşlar, Lezzetli Tarifler T V'ye hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir kıyma tar- dolma tarifi yapıyoruz. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. Öncelikle beş yüz gram kıymamız var. üç su bardağı pirinç, dört adet domates, bir adet soğan, bir deste kadar nane, bir deste kadar maydanoz ve merzemiz var. Diğer adıyla zahter otu olur. üç diş sarımsak, iki yemek kaşığı domates salçası, bir su bardağı sıvı yağ, bir tatlı baharat olarak da bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı kadar sumak, bir yemek kaşığı kadar da karabiberimiz var. Şimdi kıymamızı tavada birazcık pişiriyoruz. Karıştıra karıştıra pişireceğiz. Evet arkadaşlar, kıymamız pişti. İçine yarım su bardağı kadar su ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Bu bir köşede pişerken şimdi soğanımızı doğradık. Bir adet soğan doğradık. dört adet domatesimizi de doğruyoruz. Bunu bir köşeye alıyoruz. Şimdi kıymamıza geri dönüyoruz. Bir su bardağı kadar sıvı yağ ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Ardından bir adet doğramış olduğumuz soğanı ekleyeceğiz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Bu bir köşede pişerken kalan malzemelerimizi doğrayacağız. Öncelikle bir deste kadar naneyi doğruyoruz. Gördüğünüz gibi. Ardından maydanozları doğruyoruz. Ardından merzeyi doğruyoruz. Şimdi kıymamız pişti. İçine üç diş sarımsak ekliyoruz. iki yemek kaşığı domates salçası ekledikten sonra pişirmeye devam ediyoruz. Şimdi içine baharatlarımızı ekleyeceğiz. Baharat olarak bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı sumak, bir yemek kaşığı da karabiberimiz var. Onları ekliyoruz. Şimdi yıkamış olduğumuz üç su bardağı pirinci de ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. İyicene karıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi içine doğramış olduğumuz dört adet domatesi ekliyoruz. Tekrardan karıştırıp üzerine doğramış olduğumuz naneyi, maydanozu ve merze ekliyoruz. Bu şekilde karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi mükemmel görünüyor. Şimdi bunu köşeye bırakıp kullanacağımız dış malzemeleri hazırlıyoruz. Öncelikle üç adet patlıcanı şu şekilde kabuklarını soyuyoruz ve içini bu şekilde boşaltıyoruz. dört adet orta soğan kullanacağız dışı için. üç adet domates, üç adet kabak, üç adet patlıcan. Bir deste de üzüm yaprağı kullanacağız. Patlıcanlarımızı o şekilde yapıyoruz hepsini. Ardından kabaklarımızı içini boşaltacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde kabakların da hepsini bu şekilde içini boşaltacağız. Gördüğünüz gibi. Şimdi domateslere geçiyoruz. Domatesin üstünü bu şekilde keseceğiz. Bir köşeye alıp içini boşaltacağız. Çekirdeklerini boşaltıyoruz. Domateslerini de hepsini bu şekilde yapıyoruz. Şimdi soğanlara geçiyoruz. Soğanları sıcak suyun içine birazcık koyduk. Gördüğünüz gibi o köşeden bir kesik attık ve bu şekilde soyuyoruz. Tane tane üzerlerinden açıyoruz. Bunların da içini dolduracağız. Şimdi doldurma kısmına geçelim. Gördüğünüz gibi soğanlar, domatesler, kabaklar, patlıcanlar hepsini yaptık.
İçinden çıkarmış olduğumuz kabakların ve patlıcanların içini de tencerenin dibine koyabilirsiniz. Bu şekilde dolduruyoruz. Patlıcanlardan gösterelim. Bu şekilde. Tam doldurmayın çünkü pilavları piştikçe taşabilir. Şimdi kabaktan da gösterelim. Kabağı da bu şekilde dolduruyoruz. Domateslerin de kabakları var. Onları da dolduruyoruz. Kapağını kapatıp onu da tencereye alıyoruz. Şimdi ise soğanları gösterelim. Bu şekilde çok güzel oldu. Yaprakları da sarıyoruz. Gördüğünüz gibi tencere biraz küçüktü. Tencereyi değiştirdik. Domatesleri, kabakları, patlıcanları, yaprak sarmalarını da sardık. Şimdi bunun için bir sos hazırlayacağız. Sos için iki yemek kaşığı domates salçası ekliyoruz. Üzerine su ekliyoruz. Toplamda üç su bardağı ekliyoruz. Şimdi içine bir tatlı kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı da toz limon ekleyip karıştırıyoruz. Ocakta kaynatmayacağız. Doğruca yaptığımız oldu, yaptığımız dolmaların üzerine ekliyoruz. Sosu döktükten sonra dolmalarımızı ocağın üzerine alıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dolmalarımız pişti. Kesinlikle mükemmel bir lezzet ve mükemmel bir görüntü. Birazcık yoğurtla servis etmek istedik. Patlıcan, soğan, yaprak sarması, domates dolması ve kabak dolması. Kesinlikle arkadaşlar deneyin. Mükemmel lezzet. Eğer dolma yapacaksanız kesinlikle bu şekilde yapın. Çünkü mükemmel oluyor.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.